Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ben kıyafet giyineceğim ve arkadaşlar şey olacak. Bugün yanımızda Suni, Ecem Kralem, Esila, Eslem, şimdi bu ve Liva var. Evet arkadaşlar. O zaman ben giyinmeye başlıyorum. Hemen ben şurada bir giyineyim. İlk kombinimle hangisi olsun? İlk kombinim atlet don takımı. Şekilde. Aha. <laughs> Bir dakika, video ki bozuldu, bir dakika. Arkadaşlar ben halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda birisi bana pick mi diyordu. Bir dakika, evet. Liva şekilde arkadaşlar, Liva'dan hiç beklemezdim. Liva 52.480. Şaka mı yapıyorsun? Ben şaka yaptığını düşünmüyorum ama Liva. Çıkartır mısın onu? Neyse arkadaşlar. Hemen videomuza devam edelim biz. Evet arkadaşlar, hemen devam ediyoruz. Aynı biz geldi. Oturun lütfen, oturun. Bu kim ya? Arkadaşlar hemen halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, kişiler birazcık çoğaldı. Liva var yanımızda, Suni var, ondan sonra Esila var, Eslem var, Ecem Krelem var. Bazıları gelecek galiba. O zaman ilk kombinimle başlayalım. Bu arada bugünün şeyini size söylemedim. Bugün ben giyiniyorum, onlar benim yorumluyor arkadaşlar. Hemen ilk kombinim bu olsun. Arkadaş. Arkadaş nerede, bir dakika? Evet arkadaşlar, biz herkesi bir toplayıp geleceğiz. Evet arkadaşlar, sorunu çözdük. Hemen ilk önce ne giysem diye bir düşünüyorum. İlk önce bununla başlayacağım. Bu şekilde geliyorum hemen. Peki dönüyorum. Kaç puan? Yazabiliyor muyuz? Kaç puan?
Liva. 1, 4, bayıldı. 8, 8. Evet, 8 geldi. Suni 8, sen. Sen de 8, sen. 10'da 10. Teşekkürler. Sen. 18. Evet arkadaşlar, onun o zaman 10'da 20, 10, 28, 36 puan. Evet arkadaşlar, bu kombin 36 puan oldu. Hemen şu şekilde yazalım. 36 puan. <laughs> Böyle yazdığıma bakmayın. Lütfen, ben böyle yazmıyorum aslında. Hemen ikinci kombinime geçeceğim. Bu kombin zaten benim kanal kombinim. Evet, kaç puan? 10'da 10 geldi. 20. 30. 39 puanla şu anda en öndeki şey, hemen yazalım. 39. Evet arkadaşlar, bu da 39 puan aldı. Erkek kardeş mi? Sıra erkek kardeş. Anlamadım. Neyse arkadaşlar. Tamam, başlıyorum hemen. Evet arkadaşlar, bu sefer hangi puan? Bak, bunlar çok şaşıracaklar.
Bu şekilde sizlere de göstereyim. Bu şekilde. 100. Evet, Esile'den 100 geldi. Esile'den 100 geldi. 100.000. Oha. 4. Şimdi 100, 100.000. Bir dakika, nasıl? 10 dedi. Şimdi bu 100.000 diyor. Bu 100 diyor. Bu 10 diyor. Bu da 4 diyor. O zaman 100.000 diyorsa o da 1000 diyor. Bak bu 1000 diyor. Bu 100.000 diyor. O zaman 1100 bin, 1110. Arkadaşlar bir dakika. Sanırım 1100. Böyle yazılmıyordu. Bir dakika. 1100, 1104 puan aldı galiba. Sıra Esila'da galiba. Geçelim. Sıra Esila'da. Biz yorumlayacağız arkadaşlar. Hemen. Oo, Esila'cık geliyor. Evet arkadaşlar, çok da uzun sürmesin ama. Yanında peti de var. Ve petine tutundu geliyor. Nasıl ya? 8. 8 verdim. Liva kaç veriyor? Eslem kaç puan var? 8. Oha! Tamam arkadaşlar, sıra kimde? Oynamak isteyen. Dur, sıra. Yazalım. Sıra sende. Sıra. Sıra sende. Alo. Sıra sende, kim çıkmak ister? Veya sen. Ay, sıra sende.
Ha. Tamam, Eslem kalktı. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika bekle yazalım. Bekle. Dur ama çekemiyorum. Ha. Çekmem gerekiyor. İslam tavşanıyla yakıyor. Kaç puan varsa. 7 puan veriyorum buna. Güzel, ben yazın giyerim böyle bir kombin olsa ama arkadaşlar yani çok da sevemedim. Öyle diyeyim, tam benlik değil. 8 verdi, ben 7 verdim. Evet. Sıra sende. Bakalım. Just like this. Hı. <laughs> Oo, Suni'ye bir şeyler oluyor. Pizza guy falan olacak galiba Suni. Evet arkadaşlar, inşallah sizi çok yormuyoruzdur. Ama bence çok güzel videolar çekiyoruz. Bana öyle geliyor arkadaşlar. Buralar videolarımız çok izleniyor çünkü. Evet arkadaşlar, arkadaşımız giyinsin, ben size hemen geri döneceğim. Evet bakalım. Arkadaşımız çok güzel giyinmiş. Evet arkadaşlar, ben buna 20 <laughs> veriyorum. 20. Çok güzel giyinmişti. 20. Evet arkadaşlar, sanırım herkes giyindi. O zaman bitirelim artık. Bitirelim. Bitirelim artık. Bakın gelin. Sıra.
Evet arkadaşlar, sıraya girin. Nasıl bir sıra? Sıra mı diyordun? Lütfen sıraya girin. Evet arkadaşlar, şimdi kapanışı yapacağız. Lütfen sıraya girin lütfen. Evet arkadaşlar, o zaman bugünkü videomuzdan da bu kadar olsun. Videomuza like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sonraki videodan görüşmek üzere. Bay bay.